Arkadaşlar, davul tokmağı siparişim gelmiş. Hemen bir bakayım arkadaşlar. Açalım kapıyı. Aa, davul tokmağı siparişlerim burada arkadaşlar. Şu anda gelmiş arkadaşlar. Hemen açıp ben bir bakayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, davul tokmak ve çıbık siparişlerim davulcu İbrahim Erol abimden geldi. Şimdi bakayım arkadaşlar. Evet, açıyorum. Bak, ben hiç görmedim. Şimdi bakayım ne çıkacak. Evet, şu anda elime geldi. Evet, çıkartıyorum arkadaşlar. Çıkarttım. Evet arkadaşlar. Şu anda tokmağım bir adet de hediye göndermiş İbrahim abi çubuk. Çok sağ olsun. Evet, tokmağım şu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok şahane bir tokmağa benziyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. İbrahim abimize çok teşekkürler arkadaşlar. Gönderdikleri için. Çok sağ olsun, var olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlarım, İbrahim Erol abiden aldığım yeni tokmağım ve çubuğum geldi arkadaşlar. Şimdi ilk defa ben de sizle birlikte sesini duyacağım arkadaşlar. Bir bakalım sesi nasıl arkadaşlar. Evet, daha fazla komşularımızı rahatsız etmeyelim arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. İbrahim Erol abime de saygılar sunuyorum. Bize bu tokmağı kazandırdığı için. Kendisine çok sağ olsun, var olsun. Hepinize çok sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.